Merhaba arkadaşlar. Flow Builder'da bir sonraki konumuz mesaj gönderme, messaging. Messaging adı sizi yanıltmasın. Tamamen Chatter'la alakalı bir şey. Chatter'da bir mesaj paylaşma ile alakalı bir şey. Hemen org'umuza gidip denemeye çalışalım. Şimdi bizim account'umuz var. Bir de arkadaşlar kullanıcılarımız var. Unutmayalım. Kullanıcılarımız var. Herhangi bir kullanıcıya gidiyorum. Kendi sayfama gidiyorum. Engin Baştürk sayfasına. Burada chatter kısmı var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Chatleşme kısmı var. Buraya mesaj paylaşma. Başka bir şey değil. Mesajlaşma. Ne yapıyorsunuz? Bir flow yardımıyla, bir script flow yardımıyla bir mesaj paylaşmaya çalışacağım. Action'lardan nasıl oluyor onu göstereceğim. Öncelikle yeni bir element ekliyorsunuz. Notlarda yaptığımız gibi action diyoruz. Ve sol tarafta messaging kısmı var. Orayı açıyoruz ve post to chatter. Bak, gördüğünüz gibi chat'e bu post yapıyor. New post diye bir isim veriyorum. Daha sonra mesaj. Mesajımızı yazalım. This is a message from Flow Builder diye. Flow Builder diye bir mesaj yazıyorum. Aynısını eğer body olsaydı body yazacaktım. Body yok. Target name or ID dediği ben buraya kendi kullanıcım adımı koyacağım arkadaşlar. User olarak bakın buradayım ben. Ben buyum. Şu anda login yapan kişiyim. Onun ID'sini ekliyorum. Bu Engin Baştürk. Şu anda login olduğum için otomatik bana geliyor. Experience Cloud Site'ın şu anda ne olduğunu bilmiyorum. Target type arkadaşlar ve visibility. Bunlar arkadaşlar burada otomatik çıkmadığı için bilemeyebilirsiniz. Biraz araştırmayla çok rahatlıkla bulabiliyorsunuz. Bakın. Target type dediği arkadaşlar user ya da group. User ya da group eklediğiniz zaman target type olabiliyor. Ben user ekliyorum şu anda. Çünkü user'a şey yapmaya çalışıyorum. Kendi ID'mi koydum. Grup olsaydı grup yazacaktım. Bir de visibility var. Visibility herkes görsün mü yoksa internal user'lar mı görsün? All users diyelim. Ya all users ya da internal users ekleyebilirsin. Zorunlu değil zaten. Zorunlu değil ama hani göstermek için şey yapıyorum. Bunları eklediğiniz zaman arkadaşlar yeni bir post olabiliyor. Save yapalım. New post to chatter diye bir isim veriyorum flow'uma. Flow'umu run yaptığım zaman arkadaşlar benim beklediğim bir mesaj oluşması. Bakın run yaptım. Şu anda flow'um bitti. Engin Baştürk'e geliyorum. Şu chatter kısmına bakacağız. Sayfayı yeniliyorum. Ondan sonra bakalım mesaj geldi mi?
Chatter kısmına bakın arkadaşlar. This is a message from Flow Builder şeklinde bir mesaj geldi. Bir post. Yani Chatter'a bir post eklemiş olduk. Gördüğünüz gibi. Peki biz bunu grup yapsaydık. Diyelim ki bizim bir grubumuz var. Grup, bakın burada gruplar var. Bir gruba paylaşalım. Bu bir grup. Gruba nasıl paylaşacağız? Şu anda bakın grupta gözükmüyor. Aynı şekilde bakın gidiyorum. Flow'umu düzelteceğim. Flow'umu açıyorum. User yerine grup yazıyorum. Grup yazıyorum. O zaman buraya grup ID'yi girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi burada user ID olmaz. Gidelim. Grubumuzun ID'sini bakın yukarıdan grubun ID'sini alıyorum. Onu flow'un içine hapsediyorum. Bu şekilde done dediğim zaman ne yapacak arkadaşlar? Bunu grupta paylaşacak. Run diyorum arkadaşlar, bakın. Çalıştı. Şimdi tekrar bu kez gruba geliyorum. Bu bir grup, bu kişi değil. Birden fazla kullanıcı içinde barındıran bir grup. Post kısmına bakın arkadaşlar. This is a message from Flow Builder. Tek yapmanız gereken dediğim gibi burada arkadaşlar flow'umuzu açalım. Burada target name dediği yere ya user ID ya da group ID girmeniz gerekiyor. Target type group olacak. Visibility çok önemli değil. All users şu anda girdim göstermek için. Bu şekilde flow yardımıyla action'ları kullanarak ya bir kişinin sayfasına ya da bir grubun sayfasına çok rahatlıkla mesaj paylaşabiliyorsunuz arkadaşlar.